Şahin dur! Şahin! Şahin dur! Şahin! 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 Şahin dur! Şahin dur! Dur! Dur oğlum! Dur, dur oğlum değmez! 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 Şahin değmez! Şahin değmez! Değmez oğlum! Dur. Tamam dur.
Silahını bırak! Bırak silahını! Lan bırak silahını!
Dur oğlum! Dur oğlum! Dur. Dur. Dur oğlum değmez. Seni bırak. Vallahi değmez. Değmez. Oğlum dur.
Senin ne işin var lan burada?
Dur oğlum. Dur.
Lan geberteceğim lan seni!
Tamam.
Hayırdır?
Dur tamam oğlum. Tamam oğlum. Tamam oğlum.
Ya. Beni bırak!
Sakin ol.
Ya bak gel benimle çalış.
Lan sus! Sus!
Ağzını sıçarım. İyi vallahi sen bilirsin. Sen Özkan'ı yapmaya devam et.
Dur şunu.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen ve rekor kıran dizisi Uzak Şehir dizisinin yeni bölüm çekimlerinden yepyeni kamera arkası görüntüleri sizler için paylaşmaya devam ediyorum. İşte e, bugünkü çekimlerin e, kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Kaya'nın e, Demir'le kavga ettiği anlardan e, hayranlar tarafından gelen kamera arkası görüntüleri sizler için kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. İşte bugünkü set çekimleri hızla devam ediyor. Heyecan dolu bir bölümle yine ekrana gelecek Uzak Şehir dizisinin kamera arkasından muhteşem görüntüler paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de bu tarz paylaşımları anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın.